Merhaba arkadaşlar. Şimdi daha önceki serimizde biz oyun alanımızı inşa ettik. Kubbemizi koyduk. Ee, daha sonrasında arenamızı yaptık ve oyuncu alanlarımızı tasarladık. Bunlar mevcut savaşmaya hazır savaşçılarımız olacak bizim. Ee, canlanma noktalarını içlerini ayarlamadık. Siz bunları ayarlayacaksınız. Örnek veriyorum, canlanma noktası cihazı on yediye takım on yedi şeklinde ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde alan tetikleme cihazlarını da ona göre ayarlayın. Sebebi de ne arkadaşlar? Takımını da ayarlayın. Çünkü bizim hakem buralarda dolanırken yanlışlıkla girer falan, e, hakemimizi yok yere e, biz oyun alanına ışınlamayalım şeklinde. Yani sadece bunlar kendi oyuncularına duyarlı şekilde alan tetikleme cihazlarını yapın. Şimdi ne demiştik? Biz hakemimize bir sınıf tasarlayacağız demiştik. Hakemimiz zaten canlanma noktası bir olacağı için ben şuraya hemen bir tane sınıf tasarımı cihazımızı koyalım. Evet arkadaşlar, sınıf tasarımı cihazımı koydum. Ee, bu bizim hakemimiz için tasarlayacağımız bir sınıf olacak. Maksimum sağlık vesaire bunların hepsini geçebiliriz. Hareket hızı hakemimiz biraz daha hızlı gitsin. Zıplamada hakemimiz daha yükseklere sıçrasın ve canlanma sınırına geçiyorum. Canlanma yöntemi ve sınırsız mermi zaten tüm oyuncular için açacağız. Önemli değil. Üzerine yazabilir. Düşme hasarı hakemimizde ol, hatta hiçbir oyuncuda olmayacak. Biz burada önemli nokta e, oyuncu hasarını engelle. Buna gerek yok. Neden yok arkadaşlar? Ben birazdan, yani yine de her ihtimalde yapalım. Siz belki farklı bir oyun tasarlayacaksınız diye ben bunu yapıyorum. E, zaten biz silahları arenaya girdiğinde vereceğiz. Onu da birazdan göstereceğim. Alan tetikleme cihazlarının ismini verin deme sebebim, biz arenaya da bir tane alan tetikleme cihazı koyacağız. Ve rastgele silahları arena içindeki oyuncular alana girdiğinde şeklinde vereceğiz arkadaşlar. Bu dipnotu düştükten sonra bir hakemimizin sınıfına geçirecek oyuncu eylem cihazımıza ihtiyacımız var. Onu da hemen ben kendi slotlarımdan bakıyorum arkadaşlar. İkinci slotumda yer alırken bir galiba. Ee, burada biz cihazı tetikleyen oyuncular yapıp hemen alt noktada hedef sınıfa geçir var. Ne zaman oyuncu canlandırdığı takdirde bizim hakemimiz artık uçar vaziyette olacak. Hakemimizi tasarladık değil mi arkadaşlar? Biz buraya engel cihazı atacağımızı söylemiştik. Hemen bir alan örgüsü yapıştıralım. Daha sonra engel cihazımızı koyalım. Şöyle rastgele koyacağım çünkü ben koordinatlarımı zaten e, tamamen manuel değerlerle yapıyordum. Çünkü simetrik bir harita istemiştim. Bu yüzden de e, değerlerimi elle giriyorum arkadaşlar.
Siz de böyle yapın. Şimdi buranın yüksekliği orta tabii, e, biz zeminimizi de tasarlayacağız birazdan. Bu içi boş olmak zorunda dedik arkadaşlar. Cihazımı oyunda göstermesin. Üstü kırmızı, yani yarı şeffaf şeklinde bırakabilirsiniz. E, ya da tamamen saydam. Ş N moduma geçeyim. Burada artık tamamen kendi yaptığınız alanın yüksekliğine göre falan, tabii böyle değil. Burası üç falan yeterli olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii e, cihazımı farklı cihaz seçtim. üç yeterli olur mu? Öncelikle bir ona bakalım. Yani biraz fazla alta gömeriz arkadaşlar. Hiç önemli değil. üç yeterli olacakmış bizim için. Burayı da sanırım dokuz daha ideal olacaktır. Tamamen gömülsün içeriye. Bunu da aynı şekilde dokuz yaptıktan sonra arkadaşlar ne yaptık biz? Alan cihazımız biraz taştı ama bunun da çözümü var. Ben bunu hemen şu şekilde birazcık aşağı doğru göndereceğim arkadaşlar. Çözümümüz bu kadar basit olacak. Bunu sıfırda dayayabilirsiniz ama böyle hafif altında boşluk olursa daha tatlı bir görüntü olur. Sınırı belli olur şeklinde arkadaşlar. Şeffaf yapmadım ama bu şekilde de kalabilir. Şimdi biz oyunu test ettiğimizde arkadaşlar, ben tabii takım birde e, takım ikiye geçmedim. E, halihazırda oyuncular bu şekilde doğacak arkadaşlar. Hakem kırarsa e, bizi mevcut arenamıza ışınlamış olacak. Ben oynanış testleri ayarlarından takım ikimize geçelim arkadaşlar şuradan. Çünkü ben o şekilde ayarlamıştım ama takım ikiye geçmeden evvel arkadaşlar ben şunu da yapayım. Sanırım sınıfı ayarlamadık. Heh, geçeceği sınıfımız bizim birinci sınıf olacak ve ben takım ikiye de hemen şuradan geçeyim ya da geçmiş miydim? Geçmiştim. Güzel. E, testimizi alalım. Ben doğdum. Hakem olarak doğdum. Tabii biz bu, bunu takım ikiye ayarladık şimdi ama diğer testlerden ötürü. Çünkü şunların içinde doğmam için. Bakın ben şu an ölümsüzüm aslında. Diğer oyuncular da bana zarar veremeyecek. Daha yükseğe sıçrayabiliyorum. Daha hızlı hareket edebiliyorum. Aslında bir güçlendirmeyle de çok hızlı, daha fazla hızlı hareket edebilir. Ama böyle bir alan için çok da gereği yok arkadaşlar. İstersek izleyen oyuncular şurada savaşan kişileri göremeyecek. Onun için bir kamera da vereceğiz. Böyle muazzam bir şey yapacağız arkadaşlar. Kamerayı aslında e, oyunun en başında yapsak daha güzel olurdu. Ama onun da bir çözümü var. Ben birazdan göstereceğim arkadaşlar. Etkileşim butonuyla herkes arenadaki maçı seyredebilecekler. E, böyle bir tasarım yapmış olacağız. Şimdi hakemimizin sınıfını tasarladık. Engel cihazımızı da koyduk. Sırada neyimiz var arkadaşlar? E, arenada da birkaç engel koyalım değil mi? Şöyle öncelikle bir zemin yapalım arkadaşlar. Kubbenin yapılışı diğer videoda zaten var. Demek ki merak ettiğiniz şeylerden birisi. Ben hemen e, yine B Ş N moduma geçiyorum.
İstediğim bir engel tarzı. Öncelikle ne yapayım arkadaşlar? Ben buraya bir siyah bir zemin atayım. Texture'ları uyum içinde çalışsın istiyorum. Burada çatı var, zemin var. Zeminin içine geldiğimde neler varmış texture'larında? Siyah olsun, uyumumuz devam etsin şeklinde. Ee, şu siyah iyidir. Ee, böyle desenli, dokulu bir siyahımız şuradakilerle eşit olsun diye bunu seçtim aslında. beş yüze beş yüz yapacağım yine bunu. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar. Çünkü simetrik haritada e, bu şekilde merkez noktası almanız hoş olacaktır arkadaşlar. Ben bunu üç buçuk yapacağım yine e, ve ışınlanma cihazının altına göndereceğim. Şunu e, bir tarafını çektireceğim. Diğer tarafını da o çektirdiğim koordinata göre aslında boyutlandırmasını yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde ideal olacak gibi yedi nokta on. Diğerinde yedi yapsak bile e, yani şu kısmı arkadaşlar X ve Y'leri eşit olacak. Ben buraya neler yapacaktım arkadaşlar? Engeller koyacaktım. Ben sütun koyacağım ama hangi sütunu koyacağımı bilmiyorum. E, bir tane vardı aklımda, onu bulamadım şimdi. E, şuraya sütun yazalım ve araştıralım. Gelen ekranımızdaki ha ben e, şu sütunumu istiyorum arkadaşlar. Ben kopyayı almayayım. Niye? Çünkü ben bunların e, dediğim gibi şeylerini de yapacağım arkadaşlar. Üzerindeki nesnelerin de ekleyip kor-, e, kopyasını alırsanız daha hoş olacaktır. Ateşimiz neredeydi bizim? Şato parçalarında mıydı yoksa başka bir yerde miydi? Hemen bir bulalım. Alevimiz buradaymış. Ben alevimi de hemen şuraya bir yere ekleyeceğim arkadaşlar. Tam üzerine gelecek şekilde. Ne yapıyordum? Üzerine tıklıyorum arkadaşlar. Alevim seçili. Öncelikle şu koordinatını bir ayarlayalım. Şöyle yaparsanız daha hoş olacaktır arkadaşlar. Şu noktalarda hatta yakınlaştıralım. Üste çıkalım. Merkezini almak her zaman size iyi sonuçlar verecektir arkadaşlar. Bir de üst görünümünden de alevimizi ayarlayalım. Şu an görünmese de şu noktada tam merkezinde olacaktır arkadaşlar. Biraz daha yukarı çektirebiliriz alevimizi. Şu şekilde çok daha güzel bir görüntü verecektir bize. Yalandan bir tane de turuncu ışık koyarız arkadaşlar. Oyunumuzu, bu arena aşamamızı en azından tamamlamış oluruz. Ee, ben alev ve dekoratif sütunu gördüğünüz üzere ne yaptım arkadaşlar? Grupladım. Şimdi de grup seçimi olarak bunları artık e, konumlandırmaya başlayacağım arkadaşlar. Ve en son hepsini birden e, gruplayıp daha sonra ilgili işlemlerimize devam etmiş olacağız. Yani maksat oyuncu burada savaşırken bir engel alanına da erişsin istiyoruz biz. Tabii bu biraz yüksekte kalmış olabilir. Bunu hemen Şu şekilde yere sıfır vaziyette yapmış olalım. Daha sonra ben bunun kopyasını da alacağım arkadaşlar. Kopyasını alıp herhangi bir yere, yani buradaki mesafe çok önemli değil. Herhangi bir yere şu noktalarda iyidir. İkisini tekrardan gruplayıp bu sefer bunların kendi merkezlerini alacağım. beş yüz dediğimde tam merkez noktasının ortasını bulacaktır. Umarım bu koordinatları öğrenmişsinizdir. Çok işinize yarayacak. Şu an mesafeleri eşit arkadaşlar. Grupladığım bunları artık açısal olarak doksan da koyabilirsiniz, kırk beş de koyabilirsiniz. Ben kırk beşte devam edeceğim. Bunu da tekrardan kopyasını alıp yine bir kırk beş daha koyacağım. Daha sonra bunu da alıp bir kırk beş daha koyacağım. Gördüğünüz gibi tamamen simetrik bir haritamız ve ortaya da bir tane, e, yine bunlardan da koyabilirsiniz. Daha farklı şeyler de yapabilirsiniz. Işınlanma cihazımızı artık biraz daha yukarı almanın vakti geldiğini düşünüyorum. Bunu e, ışınlanma cihazını da birazdan zaten yok edeceğiz arkadaşlar. Tabii şeyin üzerine taşmaması önemli. Engel cihazının dışına atabilir çünkü oyuncu. Işınlanma yarıçapımıza bakalım. üç diyor, biz bir yapalım. Hani üç metre e, büyük olabilir. E, böyle bir arena, engelleri istediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Ben şimdi bunları tekrar gruplayayım ki daha sonra taşımak istediğimde, yükseltisini değiştirmek istediğimde unutmayayım adına. Buraya arena engel diyeyim ki ben daha sonra bunları silmek istediğimde sileyim, silmemek istediğimde, taşımak istediğimde de taşıyayım gibi düşünebilirsiniz. Şu dosyalardan da oyuncular, grup on altı mesela neye, neymiş? Başka bir şeymiş ama e, bizim arena engelimiz burada. Burada on iki tane nesne var ve aşağıda bir yerde muhtemelen grupladığımız başka bir şey var. İsim vermenin önemini burada anlıyoruz değil mi arkadaşlar? Şimdi arenamızı tasarladık. Oyuncularımız ışınlanacak dedik. Ee, daha sonra hangi aşamaya geçelim arkadaşlar? Biz oyuncularımıza arenaya girdiğinde, yani şu noktaya girdiğinde biz silah vermiş olalım. Diyorum arkadaşlar, oyuncu alana girdiğinde, yani arenaya giren oyuncuların rastgele iki tane silah ya da belirlediğimiz silah sayısınca silah vermelerini istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Hemen buradan gideyim. Ee, aslında oyun cihazlarını tek bir yerde gruplayıp biriktirebilirdim ama e, o detayı atladık. Hemen şuraya düzgün bir şekilde biz envanter dizilimlerini yapalım arkadaşlar. Öğe verme cihazımız neredeydi bizim?
on tanesini koyduktan sonra da arkadaşlar ne yapıyoruz? Biz bunları rastgele olmasını istiyorduk. Bir tane rastgele eylem cihazı. Zaten artık, e, hatırlarsanız ben arayüzden başladım. Sıfırdan başladım ve anlattığım konuları, e, tek tek dinlediyseniz eğer siz de bu aşamada aslında bu videoları izlemeden bile, e, bunları yapıyor halde olacaktınız aslında. Ama ben yine de her ihtimalde size her şeyi anlatıyorum ki, e, böyle güzel şeyler yapabilin diye arkadaşlar. Oyuncumuz tabi alana girdiğinde, tabi ben bu şu kısımları dolduracağım ama rastgele sayı oluşturu alana girdiğinde yapacağım. O alanı henüz koymadık. Ee, ben üst sayı tekrarlanan değerler her zaman izin vereceğiz. Rastgele tam sayı öğe verdiğiniz, e, öğe miktarı neyse ona göre yapacaksınız arkadaşlar. Tekrarlanan değerler kesinlikle açık olmalı. Aynı silah da gelsin. Çünkü, e, eğer ki tekrarlanan değerler açık olmazsa on tane sayı ürettikten sonra yirmi oyuncu var sonuç olarak. E, on oyuncu oraya girdiğinde artık sayı üretmez hale gelir ve öğe de vermeyecektir. Şimdi bunun iç kısmına gelelim. Rastgele tam sayı bir geldiğinde biz öğe verme bir versin. Yani bunlar çok önemli değil. Çok önemli aslında. Pardon. Rastgele iki geldiğinde iki verecek. Öğemizi verdikten sonra arkadaşlar bizim neye ihtiyacımız vardı? Rastgele sayı oluşturacak bir alana ihtiyacımız var ki sebebi de bu cihazı tetikleyen oyuncular mevcut envanterine sahip olsun. Biz ışınlama sonrasında silah vereceğimiz için ben buraya bir dairesel alan tetikleme koyacağım. Dediğim gibi çok sayıda alan tetikleme cihazı oldu şimdiden. İsimlendirerek çalışmanız bu yüzden çok önemli demiştik. Ee, hemen hızlıca ikinci slotumda benim yer alan alan tetikleme cihazımı koyuyorum. Siz de aynı şekilde bir tane koyun bundan. Şu şekilde ayarlamaya çalışacağım arkadaşlar. Yani beş yüze beş yüz seçeceğim zaten bunu da. Her şeyi eşit olsun, simetrik olsun arkadaşlar ki çalışırken ona göre çalışalım ki zaten merkezdeymiş şu an. Ben bunu e, şurada tetiklemek için minimum oyuncu iki yapacağım arkadaşlar. Sebebini de söyleyeceğim. iki kişi anca tetikleyebilsin. Neden biliyor musunuz? Bizim hakem bir taneyi seçtiğinde buraya gelecek herif hali hazırda silahıyla bekliyor olacak. İkinci adam şuradan birini seçtiğinde hemen ışınlanır ışınlanmaz onu vurmasın diye, ikisi aynı anda silaha sahip olsun diye minimum tetikleyiciyi iki yapacağız arkadaşlar. Ve oyuncu alandan çıktığında da bir tane boş envanter açacağız. Çünkü hali hazırda hakem e, burada bir tanesi skoru kazandı diyelim oyuncunun. İkinci oyuncuyu beklerken elinde silahı olmasın. Yine aynı sonuç yani aslında yapmaya çalıştığımız şey. Yani elinde silahı olup bu şekilde beklerse ışınlamanın hemen ardından gelen yeni oyuncuyu vurmasın diye biz oyuncu buradan çıktığı takdirde tekrardan silahını yok edelim. Onu da yapacağız size.
Şimdi bunun ee, ışınlanmayı seçiyorum. Nasıl seçtiğimi ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şu an bunu e, yirmi yaparsak ideal olacaktır. on mu yaptık biz? on, on olmadı. Hadi on beş falan yeterli midir? on altı yaptık. Evet. Işınlanma çemberimiz dışarıda kaldı. Güzel. Ee, yüksekliği de arkadaşlar e, iki yapın. Hatta üç yapın. Yani üç metre mesela. Oyuncu çünkü şuralara sıçrayıp, yani şunun üstüne e, kazara sıçrayıp e, alandan çıkarsa iki adam da silahsız kalmasın diye üç yapın. Yükseklik e, önemli bu noktada arkadaşlar. Şimdi oyuncu alana girdiğinde biz ne yapacağız? Rastgele sayı oluşturacağız. Sebebi zaten biz ona bağlamıştık. İki oyuncu olduğunda rastgele sayı oluşturacak arkadaşlar. İki, iki oyuncuya da aynı anda farklı silah verebilir ya da aynı anda ikisine de aynı silahı verebilir. Biz öğe vermeleri buna bağladığımız için burada yapmamız gereken başka işlemimiz yok. Sadece oyuncu alanından çıktığında biz ne vereceğiz arkadaşlar? Şuraya bir tane boş öğe verelim. İsmini de boş öğe diye yazalım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Ee, hiçbir şeyi olmasın. Kaskı vesaire. Yani öğelerini aslında temizlemiş olacak gibi düşünün. Burada silah da vermemişiz. Biz hiçbirine silah vermedik zaten. Neyse, lazeri cebinde kalabilir. Oynar belki bu sıkıldığı vakitlerde. Şuraya boş öğe yazalım. Bakalım isim verdim. Bazen değişebiliyor. Tamam. Yani e, biz oyuncu alana uygunluğunu kaybettiğinde, yani mevcut alanda bir kişi kaldığında ya da her ikisi de öldüğünde halihazırda bizim boş öğemiz versin tetikleyen kişiye arkadaşlar. Şimdi oyuncu alana uygunluğunu kaybettiğinde bizim boş öğe adlı envanterimiz nerede o? Bulalım hemen. Boş öğemiz öğe versin. Çok önemli ve kritik bir bilgidir arkadaşlar. Bunu da muhakkak yapın. Oyuncumuza silah verme aşamasını ben tabi bunları bir hızlıca doldurayım rastgele. Çünkü test aşamasını bir arkadaşım yardımıyla yapacağım yine. Bunları doldurmuş olacağım arkadaşlar hepsini. A K ile başladım. Rastgele silahlar vermeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, rastgele silahlarımı verdim. Aynı zamanda isterseniz e, beceri yöntemi ya da güçlendirme de verebilirsiniz. Her oyuncuya, içeri giren oyunculara farklı güçlendirmeler ya da beceri yönetimiyle, ne gibi beceri yöntemi? Hızlı koşma, zıplama ya da kanca verebilirsiniz şeklinde güçlendirmeler verebilirsiniz. Aynı mantıkla rastgeleye bağlarsanız arkadaşlar. Ben şu an e, oyunumu uzatmak istemiyorum. Daha doğrusu video konusunu uzatmak istemiyorum. Böyle eğlenceli hallere getirebilirsiniz ki yapın bu arada siz. Gerçekten tasarım yapacaksanız eğer. E, daha sonraki aşamamız ne olsun arkadaşlar? Silahımızı verdik. Artık oyuncular da savaşıyor. E, biz daha sonra şöyle bir şey yapalım.
Oyuncularımıza kamera. Yani bizim hali hazırda buradaki savaşı izleyecek tüm oyuncularımıza bu noktada çok dikkat etmemiz gerekiyor. Biz yirmi adet şunlardan koymuştuk. Yani on sekiz derecelik açılarla koymuştuk bunları. Bir tanesini ben koyacağım. Etkili, bir tane öncelikle kamera koyalım değil mi arkadaşlar? Kameramızı hemen, e, şu nesnelerden bu şekilde beş yüze beş yüze atacağım yine. Bunu artık kafanıza yazın arkadaşlar. Yeşim Dünya haritasında beş yüze beş yüz genelde haritanın merkezidir. Ve bunu tüm oyunlarınızı yaparken de, ee, kullanın. Ben bunu çok dikkat edin bu noktalara. Geçiş türü doğrusal diyebilirsiniz ya da doğrudan geçiş de yapabilirsiniz süre vermeden. Ee, kamera hareketi türü arkadaşlar. Bu sabit yapın. Yani herhangi bir oyuncuya tetiklemesin bu. Daha sonra etkili hedef herkes değil, cihazı tetikleyen oyuncular yapın ki biz a-, birazdan oyuncularımıza buton vereceğiz. Butonları isteyen izlesin, isteyen engel cihazın içinde otursun, çekirdek çitlesin şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde yapıyorum ve kameram benim merkez noktasıydı. Biz bunu ön izleme ayarlarından şu şekilde perspektifi kilitleyin. Bunu yapın arkadaşlar. Şöyle sağa sola normalde hareket etmesin kamera. Çünkü biz işlevlerimizi burada sapma derecesi kalabilir. Görüş açımızı geniş bir açı yapalım. Yalpalamayı şu şekilde üç yüzden daha alttaki değerler için kullanın. Daha sonra kol uzaklığını şu şekilde de yapabilirsiniz. Daha sonra tüm işlemlerinizi bunlara göre kamera koordinatlarını ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu şekilde bir görüntü istiyorum. Oyuncular, e, tam böyle sahneyi yan açıdan, tepeden de değil, yan açıdan gösteren bir kamera koyalım. Biz bunları ne zaman etkinleştireceğiz arkadaşlar? Birazdan geliyorum. Ee, bir tane takım örnek veriyorum. Şu kaçsa, bu çok önemli bak. Bakın arkadaşlar. Biz bunların içine atayacağımız takımlar çok önemli demiştik. ikiden başlayacağım. Canlandırma noktası iki. Normalde takım iki için bu kilitleyecekti. Ee, ama ben tabii, e, takım bir testinde olmadığım için takım ikiyi buraya yaptım arkadaşlar. Çünkü takım bir yaparsam ne yapıyordum? Engel cihazının içinde doğuyordum. Çünkü cihazları ayarlamamıştım. Çok konuştum değil mi? Ee, neyse, hakem zaten buralarda gezeceği için hakem için bir ekstra bir şeye gerek yok arkadaşlar. Canlama noktamı ikimiz burası. Bir tane bu noktayı çok iyi dinleyin ve, e, izleyin arkadaşlar. Ben yine B Ş N moduma geçiyorum. E, zaten bizim bunun açısı sıfır olması lazım. Z açısı. Ona göre ayarlamasını yapacağım arkadaşlar şimdi. E, etkileşim cihazımızı aldık. Oyunda da göstermeyeceğiz biz bunu arkadaşlar. Bunu, e, oyuncu şu şekilde çevirelim. doksan derecelik bir açıyla çevirelim. Daha sonra şu şekilde ben bir yapayım. Tam böyle oyuncuya yakın bir yerde bulunacak bu arkadaşlar.
Benim alan örgüm kaçta? Çok yüksekteymiş. Çok önemli değil o da yine. Şu şekilde yükseleyim biraz daha. Bu noktalarda iyi gibi görünüyor arkadaşlar. Çünkü oyuncu etkileşim kurabileceği bir mesafede olmalı. Yani şu şekilde kendi yarıçapı da beş falan yapın arkadaşlar. Şimdi geleceğim ben çünkü. Etkileşim süresi sıfır saniye, hatta bir olsun. Yanlışlıkla kameraya basmasın oyuncumuz. bir saniye olsun. Bekleme süresi olmasın. Yani kameradan çıksın tekrardan açabilsin şeklinde. Buna da e, simge olarak şöyle rastgele burada video oynatma işareti gibi bir şey var. Ona basabilirsiniz. Ben buna e, yeşil bir renk vereyim hadi. Tüm oyuncular aynı olacak. Kamera diyelim buna da. Kamera. Görünen metin bu olsun. Etkileşim metnine gerek yok. Açılıyor, kamera açılıyor şeklinde bir şeyler yazabilirsiniz. Yuvamız kaçıncı olsun? dört olsun, bir olsun fark etmiyor. Ee, önemli olan burası. Çok önemli arkadaşlar. Uygulanabilir takım canlandırma noktası kaçsa o olacak arkadaşlar. Tek takım diyoruz. Ee, ve bu etkileşim cihazını takım iki, normalde takım bir, pardon normalde takım iki, e, canlanma noktası iki bu olacak. Bu kaçmış? Canlanma noktası yirmi de takım yirmi şeklinde olacak arkadaşlar. Ben bir tanesini yapacağım. Diğerlerini siz yapın. E, bu şekilde yapın ama arkadaşlar. Ve etkileşim yarıçapına bir gelelim hemen. E, beş metre idealdir. Sadece oyuncu bu alandayken bu cihazı kullanacak. Zaten şuralar, çünkü tümü yaparsanız, tüm harita derseniz oyuncu buraya ışınlanır birazdan. Arena sırasında o kamera ekranı falan gelir. Bunu istemiyoruz. beş idealdir arkadaşlar. Bunu da e, alttaki canlandırma üçmüş mesela. Ben buna takım üç diyeceğim arkadaşlar. Karşılıklı duracak. Siz takım kaç sonu yapın. Ben e, takım iki, üç diye devam edecek. Tüm oyuncuların kendi etkileşimi olacak. Etkileşim tamamlandığında ne olacak arkadaşlar? Ona da gelelim. Bizim kamera cihazımız, kamera cihazımız kamerayı etkinleştirecek. Aynı şekilde burada da etkileşim cihazı bir bizim ne olacak? Etkileşim tamamlandığında kameramız yine bunda da etkinleştirilmiş olacak arkadaşlar. Kamera cihazımız, cihaz değil kamera arkadaşlar. Kamerayı etkinleştir. Ben şimdi bunlardan ne yapacağım? İkisini gruplayıp çevirme işlemlerini yapacağım. Biz kaçar dereceyle çevirmiştik hatırlarsanız. on sekiz derecelik açılarla çevirmiştik. Şimdi ben şunu seçeyim. Grup halinde seçeyim. Bak, kamera seçtiğinizden emin olun arkadaşlar. Bir kopya tuşuna basıyorum. Daha sonra şuradan açımı ilk önce bir on beş çevireceğim. Sonra bunu bırakacağım. Daha sonra bu on beşi ben on sekize tamamlayacağım arkadaşlar. Hepsini bu şekilde on sekiz, otuz altı diye devam edeceksiniz.
Evet arkadaşlar, ben ne yaptım şimdi gördünüz mü bilmiyorum ama hızlandırdım orayı çünkü. Ee, ben doksan derecelik açıya kadar tamamladım, grupladım. Niye biliyor musunuz? Kalanlarla uğraşmak istemediğim için. Şimdi bu grupladığımı seçiyorum. Sadece bir sefer doksan döndüreceğim ve tamamını yapmış olacağım. Ee, bu da üşengeçliğimden öğrendiğim bir şey. Kopya aldım. Şuradan aşağıdan serbest kısmından doksan dereceyi seçiyoruz. Bıraktığımızda gördüğünüz üzere artık tüm yerlerimiz bizim etkileşim cihazlarımızla doldu. Teste alalım demeye çalıştığım şeyi e, göstereceğim size. Ben şimdi e, canlandım. Benim iki, bakın hepsinde e, bu bana gelecek, sebebi de ben takım iki oldum ve işlerini ayarlamadığım için arkadaşlar. Ne olacak? Oyuncumuz burada savaşırken kamera tuşuna basacak. Burada savaşan oyuncuları görecek arkadaşlar. Böyle izleyebilecek. Sadece oyuncuların kendisine duyarlı olacak bu. Aynı şekilde buradaki herhangi bir X oyuncusu da yine burada bekliyor diyelim. Bu şekilde sıkıldı engel cihazının içinde. Kim kiminle oynuyor, savaşıyor, nasıl bir yol izliyor bilmiyoruz. Hemen kamerasını açacak çocuğumuz. Aa diyor, ne güzel savaşıyorlar lan onlar diyor. Hemen aman sıkıldım deyip sonra oyundan çıkacak arkadaşlar. Böyle bir şey. Ee, ve bunlar her biri zaten kendi oyunculara ayarlayacağınız için e, buralarda görmüyor benim garip bir şekilde. Bir bakalım. Bunları galiba takım... Ha tak, e, doğru doğru. Niye görmüyor musunuz arkadaşlar? Ben birini karşı tarafı takım iki ile yaptım. Buraları üç ile yaptım. Buralar komple üç olarak kaldı ama zaten dediğim gibi siz değiştireceksiniz onları. Bu kısım yarısı da e, takım iki olarak kaldı. Onları tabii değiştireceksiniz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Kameramızı da yaptık. Ben e, daha sonra şeyi göstereceğim size. Buraya rastgele oyuncumuz gelecek, silah oluşturacak. Onu da şimdi son olarak göstereyim. Videomu tamamlayayım arkadaşlar. Selamlar arkadaşlar. Şu an test aşamasında Ali ve Önder kardeşimi çağırdım. Ali'yi zaten tanıyorsunuz. Önderciğimiz de bizim sürekli bize destek olan bir arkadaşımız. Kendisine de buradan yine teşekkür edeyim. Şimdi e, ışınlanma cihazını oyun başında tur başlangıcında çalıştırıyorum arkadaşlar. Daha sonra bir saniye sonra sıfır nokta bir saniye sonra kapatıyorum. E, şimdi test aşamalarına geçelim biz. Deneyelim oyunumuzu. Şu an gördüğünüz gibi arenamız bu şekilde arkadaşlar. Nihai hali. Ee, Ali oradan sıkındı. Tabii onun kameraları var. Birazdan ben de o ekrana geçeceğim. Şu an Ali'yi biz ışınlamış olduk. Gördüğünüz üzere silahı yok. Orada gezmeyi seviyor Ali. Önder'i de ışınlayalım. Şu an ikisi birden arenada ve her ne zaman ki silaha kavuştular.
Alana girdiler, silahlarına kavuştular arkadaşlar. Ve savaşıyorlar. Birinde arbelet var. Birinde de birinde ne var? A M R var, A M R var sanırım.
Hı hı.
Tamam, güzel. Savaşın. Hadi biriniz bir ölün. Çünkü video uzun sürmesin arkadaşlar. Dostlarım benim. Sevgili kardeşlerim. Tamam. Evet, birbirlerine şov yapıyorlar. Hala bir kill gelmedi. Ne zaman ki öldü, öğesi elinden gitti arkadaşlar. Şu an başka bir oyuncumuz olsaydı ben onu oraya gönderdiğimde her ikisi de farklı şekilde olacaklardı. Ben şimdi tekrardan test alıyorum. Evet arkadaşlar, şu an Önder hakem oldu. Ee, kırma Önder, bekle. Ee, çünkü ışınlamasını istemiyorum. Ali'yi ışınlasana, beni değil. Ben izleyici ekranımı göstermek istiyorum. Böyle içinde bulunan oyuncular arenayı izlemiş olacaklar. Dilersek oyuncuları da takip ettirebiliriz ama ben sabit bir görüntü istedim arkadaşlar. Ee, birazdan e, Önder şimdi beni de kıracak. Ali'nin silahı yoktu zaten. Kır Önder beni de. Gördüğünüz gibi her ne zamanki ışınlandık. Ali, Ali de yok burada. Kaçmış. Neredesin lan? Tabii ses kasmıyoruz şu an. Jiroskopumuz da yok. Dur ben, ben vurayım seni. Ha tamam. Elindeki envanterin olmadığını gördünüz.
Tamam.
Tamam tamam, önemli değil şu an. Ee, oyunumuz bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir şeyleri anlatabilmişimdir.